Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. <clears throat> G T A San Andreas'ın gerçek hayatın beşinci ve altıncı bölümüyle olması lazım. Ee, öncelikle şunu diyeyim. Tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Allah'ımızın acil şifa versin Allah'ım. Yani acil şifalar diliyorum. Ee, ailelerine de sabır diliyorum. Videoya geçelim. Ben çok bu konuyu uzun tutmak istemiyorum. Bayağıdır da video atmıyorum. Bunun sebepleri: sınavlar başladı. Bu bir. İki, yanımızdaki evler yıkılıyor. Çok ses var. Üç, ee, üç neydi lan? Yani dediğim gibi sınavlar başladı. Yani işte bu bazı sebeplerden dolayı video çekemiyordum ama geride döndüm. Ve başlıktan ve kapaktan da dönmüş ol, görmüş olduğunuz gibi yeni arabamızı aldık yani. Yani ilk arabamızı aldık. Ve işte o an. Göstermeyeceğim ben. Ama bak siz bir gidin. Bekle ben şunlara bir sıkayım. Arabayı gördünüz zaten. Arabamız eski model. Çok güzel. Eski model ama hızlı. Arkadan itiş. Güzel bir araba. Bak bak bak. Ha. Diğer sebebi de e, ben bir video çektim. Onu yayınlayacaktım. E, ama ses karışıklığı olmuştu. Yani nasıl diyeyim? on üçüncü dakikadaki ses altıncı dakikada, altıncı dakikadaki ses on üçüncü dakikada, öyle şeyler olmuş. Zaten o şekilde video yayınlamıştım. Yani bir daha yayınlamak istemedim ben de açıkçası. Ondan sonra çok video çektim ama hiçbir hoşuma yani hoşuma gitmedi derken video içinde oyun saçmalıkları oldu. Yani nasıl diyeyim, beni arabadan indirip öldürdüler oyunda. Ben de iyice canım sıkıldı. Başlarım videosuna dedim, çekmedim. Ama şimdi de yeniden kamera karşısına geçtim. Yani kamera arkasına geçtim. E size video çekmeye de yani devam edeceğim inşallah. Cümle kuramadım ben, niye böyle oldum ya? Video çekmeyi unutmuşum herhalde. Arabamın sebebi bir yere gideceğiz. Yani arabayla mı giderim? Yani itfaiye arabasıyla mı giderim? Mesela üstümüzü üstümüze kıyafet falan mı gideceğiz? İtfaiye arabasıyla mı gidelim? Dur bekle, ben şuraya bir inip şuraya ne ya orada merak ettim. Bir ara yani dedim de unuttum. Yani bir araba şarttı. Araba aldık çok şükür. Burada ne? Benim İngilizce yok ama ne diyor? Driving mi diyor.
Hayır bir şey de olmuyor. Niye bırak ya? Neyse biz devam edelim. Araba cidden çok hoşuma gitti ya. Böyle oyunda çok sık göremeyeceğiniz bir araba. Gayet de hoşuma gitti yani. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olup videolara like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Ee, yani bir hafta iki haftaya yakın video atmamış olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. İnşallah çok güzel videolar, videolarla karşınızda olacağım. Adam ya öf. Yalnız güzel de teker akıyor araba valla. E niye kulak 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 mı? Ses kısık, ses aç, tamam. Hadi la. La yürüsene. İlla dokundurayım ya, onu mu istiyorum ya? Allah Allah. Allah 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 Allah. Bu arada e, yakın zamanda eğer çekersem köydeki ağaçlarımızı budayacağız. Zaten köyde video çekmiştik, görmüşsünüzdür ağaçları. Ağaçlarımızın dalları budanacak. E, normalde e, yani bu işi bilenler gelip yapacaktı. Ama <laughs> yani şimdi açıkçası fiyat biraz fazla olduğu için kendimiz yapmaya karar verdik. Yani dedem normalde eskiden yapardı da şimdi dedem de yaşlandı. O yüzden yani bu işi bilen, iyi bilen birine yaptıracaktık ama fiyat fazla olduğu için kendimiz yapacağız. Ama ne zaman yaparız hiçbir fikrim yok. <clears throat> Ya yirmi dokuz Ekim'de tatil ya, hani böyle yani nasıl diyeyim şey tatil ya. Tüm her, her yer tatil ya, okullar, iş yerleri falan tatil ya, resmi tatil ha. Resmi tatil olduğu için büyük ihtimal salı günü gideriz veya yarın gideriz pazar günü. Bilmiyorum. İnşallah orada video çekip yayınlamayı düşünüyorum bak. Bak o ben devam ediyorum şimdi, bunlar bana da çarpar. Araba çok güzel ama ya. Eski modelim ama yani sürmesi bir zevkli. Ana beni hızlı mı gidiyor lan? Ana valla beni hızlı gidiyor ha. Ha, hani hızlı diyordun lan oldu? Önüne hiçbir yandan ani fren yapmıyor mu? Vallahi helal olsun çarpmadı. Ama o arkadaki çarptı işte. Salak. Hayır durtması belli yani. Niye girip arkadan bir de son hızla girip çarpıyor? Bu arada e, şunu da söyleyeyim, istiyor musunuz bilmiyorum da. Böyle bir yandan da böyle birkaç seferini bir yandan da yüzümü gösteren bir kamera olsun mu? He? Hadi yazın bakayım yorumlara. Şu an yaz hadi bak, şu an bekliyorum. Bekle beklemiyorum ha. Şu an bekliyorum. Yaz yorumlara. Yüzümü gösteren bir kamera olsun mu bir yandan da?
Evet, devam edelim. Yani eğer istiyorsanız yaparız. İstemiyorsanız yapmayız. <laughs> Tabi onun montajı biraz beni çok uğraşacak ama eğer siz isterseniz hemen yaparım. Hatta bir sonraki bölüm bile, ya bir sonraki bölüm öyle olabilir. Böyle iki kameralı. Çok daha güzel olur. Ana şu motora da alsak ya. Ne güzel böyle yavaş yavaş gideriz. Çok güzel motor var ya. Direkt yani böyle motoru da direkt abartıya geçmek istemiyorum bu arada. Yani nasıl, aslında direkt bir spor motoru da alabilirim. Yarış motoru ama ilk baş böyle bir motor alasım var. Dayı ne yapıyor? İlk baş böyle bir motor alasım var. Sen geliyorsun lan benim peşimden. Yani bilmiyorum, yazın yorumlara. <laughs> Geç gidiyorum yaz. Ha bu arada bir de şey, şunu, şunu ben niye cümle kuramıyorum? Video çekmeyi unutmuşum ben ya. Şunu da söyleyeyim. Ee, kırmızı ışıklara duralım mı? Eğer dur derseniz dururuz ama durum ama e, video çok uzun olur. Oraları keserim diyeceğim. O zaman da montajında ben çok uğraşırım. Bak hem suçlu hem güçlü ya. Allah rızası için dursana. Bekle bekle, gel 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 gel. Polis arıyor şimdi senin yüzünden. Bin lan şu arabaya. Hayır, arabaya yazık oldu diye. Diyeceğim arabada şu olmamış. Şey eski model. Bu videoyu normalde uzun tutmak isterdim ama çok da uzun tutamayacağım büyük ihtimal. Şöyle az bir gezeriz. Sonra videoyu kapatırım büyük ihtimal. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum. Daha yeni bir kayıt kapandı, geri açtım. Ama bak işte eski model bak, yokuş yukarı çekmiyor. Bak bak bak. Ay teker haklı. Polis abi çekil. Yanladı oğlum teker. Bu bir de eski model arabalarda şu var ya. Arkası basık, önü kalkık. Bunun tam tersi olması gerekmiyor mu? Ve şu arka tekeri kapadan bir ayrıyetten bir parça mı yapıyorlar artık, ne yapıyorsa, ne yapıyorlarsa. Elim iki dakika göstereceğim şurayı. Şuna bir tekeri hafif böyle bir kapatıyorlar. Niye onu ben de bilmiyorum. Hani ne iş yapıyorsunuz? Bak. Bak yine teker akacak. Bak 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 bak. Oh, araba çıkmıyor. Eski model araba mı var derdim var. Ama eskiden böyle yollar mı vardı? Dümdüz. Ak git.
He. Kornası bir güzel diyecektim de vazgeçtim, demeyeceğim. Normal korna. Ne bekliyorsun ya? Bu video atmadım arada Twitch'te yayındaydım desem yalan olur. Ama birkaç gün böyle yayın açmış olabilirim, böyle bir iki yayın açmış olabilirim. Çünkü yani video çekmiyorum, yayın açmayayım yani niye yayın açmayayım deyip iki kere mi üç kere mi yayın açtım. Çok açmadım. Yani iki hafta içerisinde iki veya üç kere yayın açtım. Yani ne bak, ne bak yani bizim de sınavlara çalıştım. Konuşma ve dinleme sınavı geliyor biliyorsunuz geçen sene. Konuşma sınavına çalıştım. İki, iki yani iki, üç tane konuşma sınavı vardı. Ben ikisine çalıştım. Arapça çalışamadım. Yani öyle yani video ama bir sebepleri de o. Oğlum akşam diye mi? Trafik niye bu kadar kalabalık? Ha şu ev çok güzel bak, şu evin fiyatına bakalım diyeceğim de tabii şu adam yürürse. Sollamak da yok değil mi yani, gerçek hayatta olan bir şey bu. Dayı farlar patlattın, ne yapıyorsun ya? <laughs> Çık lan. Oğlum ben daha gaza basmıyormuşum, araba gitmiyormuş lan. Tabii şu basacak basacak ya baba öndeki araba sayesinde. Şu ev çok güzel ya, ben bu hoşuma gidiyor. Tabii biraz tuzlu fiyatta. Kaç milyon milyardı? Hemen bakak. Kaç paraydı lan? on iki milyon. Ben de on yedi bin lira var. Hangi parayla alacağız bu evi? He bana değil. Hangi parayla alak? Allah Allah Allah. Bu arada Twitch'te de takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şu an buraya koydum mu bilmiyorum. Koyma, koymuş olabilirim, koymamış olabilirim. Ee, yani Twitch'te dediğim gibi yayınlar açıyorum. Instagram'da yeni video attığımda oradan yani duyuruyorum, orada hikaye koyuyorum yeni video yayınla diye. Yani takip etmeyi unutma, unut, takip etmeyi unutmayın. Ben niye konuşamıyorum, çıldırdım ya. Şimdi bak yine kamerayı kapatıp gideceğim. Allah Allah, vallahi ben hiç kırmızı ışıklardan duramam. Eğer ama dur derseniz yine durmam büyük ihtimal ya. Kırmızı, kırmızı ışık yani tabii gerçekte durun. Gerçekte önemli bir şey ama bu oyunda ceza da yok Allah'a şükür. <laughs> Ceza da yazmıyor. Ceza yazsa çok öderdik oyunda. Tabii gerçek hayatta kurallara uyalım. Sadece trafik kuralları değil, tüm kurallara. Tabii trafik kurallarına da uyalım.
Eski meski ama ana bak benim aklıma ne geldi. Aslında taksicilik yaptığım zaman buralarda yapsak belki biraz daha fazla kazanabilirdik. Çünkü burası zenginlerin yeri. Yani biraz daha fazla kazanabilirdik. Ama işte kazanamadık. Ben niye geldiğim yoldan geri gittim ya? Gidiyorum. Dayı sen gelirse alır ben geçerim. Hadi görüşürüz. Bak şu uyuz uyuz gidiyorlar ya. Sinir oluyorum ya. Ya bas ya. Önüm boş. E basınca da böyle oluyor işte. Hızını alamıyorum. Çarpıyorum bir yere. O yüzden yavaş gidelim. Trafik kurallarına uyalım. Allah Allah Allah. Şu evin fiyatına bakalım bir de. Şurada da ev var. Oğlum ben gaza basmıyorum ya. Basıyormuş gibi hissediyorum. Araba gitmiyor. Araba bak daha yeni aldık. Hemen sorun yaratma oğlum. Müdür acelen yok. Şu evin fiyatına ya bu da villamsı. Ama iki katlı ev ama tek katlı. Tek katını kullanabiliriz. Öyle bir sorun var bu oyunda. Kardeşim iki katlı ev yaptıysan iki katını da kullanabilirsin. Yani tek katını ben kullanıp ne yapacağım? Ne kadar oğlum hadi göster gideceksin ya. Ha yazıyormuş zaten de. otuz bin lira. Aslında bak bu evi alabiliriz. Ama neyse. Yani aslında şu mahallelerden bir çıkmak istiyorum ya. Sürekli mahalleden... Ha bak mesela bir sonraki evim yine mahalle içerisinde olabilir. Ama bunun o evden sonraki bu ev bu ev olabilir. Yani üçüncü evim bu ev olabilir inşallah. Çünkü ev hoşuma gidiyor. Önceki kanalımda çektiğim videolarda bu evi almıştım. Ev güzel yani. iki üç odası var. Güzel yani. Ne bekliyorsun sen? Bakalım nasıl anlıyor? Evet hiç iyi anlamıyor. Eski model. Bir boyatsak mı diyeceğim, devam edelim ya. Hiç boyatmıyorum. Arabanın rengi hoşuma gitti benim. Böyle açık mavimsi. Beyaz. Tabii sevmediğim renkler ama yani. Geç lacivert benim sevmediğim renk. Lacivertli beyazı. Ya lacivertle sarıyı yan yana görmek istemiyorum. Ha bak mesela şunun gibi. Ya bir taksi git ya. Taksi. <laughs> Taksici git ya. Ha ben kırmızı ışıktan mı durdum? Pardon. Ama önde araba varsa yani. Lütfen gerçekçi olan biraz kaldırımdan da gitmeyelim yani. Allah Allah. Kaldırımdan da gidecek halimiz yok. Polis abi yine birilerini yakalamaya çalışıyor ama aç kardeşim yolu ya öf. Ama yavaş gidiyoruz. Otobüs şoförü olan mı? Otobüsün niye içi gözükmüyor? Ne yazıyor? Hangi mahalle? Brand ne line mı ne onlar lan öyle?
Öyle mahalle ismi mi olur lan? Eve gidelim. Videoyu kapatayım arkadaşlar. Daha yeni kayıt yine kendiliğinden kapandı. Ben bıktım. <laughs> Yeter. Niye kapanıyor hiç fikrim yok. Büyük ihtimal hafıza dolu telefon. Ani fren koyayım mı? İşe yaramadı çünkü yolda değil. Baba polise bak, maganda polis. Allah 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 Allah. İnsan şuraya aydınlatma koyar ya. Duvardaki ışığı ben ne yapayım? Bak Allah maganda, Allah Allah. Oğlum sen niye benim önüme atlıyorsun? Deli. Şu arkadan biri gelirse bir çarpsa. Bak şu çarpacak gibi. Yani, aha, o ona vurdu. Şimdi onun arkasındaki ona vurar. O da gelir buna vurar. Vurmadı. Vursun ona. O çok güzel. Zincirleme kaza diyecek. Akıllıya bak diyecektim. Gitti salak taksiciye vurdu. Mal. Polisin önüne gideyim de bir iki durayım mı önünde? Şu polis abi. Aa bak polis akıllıymış. Helal olsun. Sen sevdin polis. Hayret aramıyor. Arasan olmuyor. Hadi lan. He, ara ara ara. Niye aramaz oğlum mu? Ha en arkadaki vurdu ya, onu arıyorlar. Ben de sana vurayım, sen de beni ara. Ha çok güzel. <laughs> Bilerek yaptım ya. Bak bunu ben yapmadım. Salak kendiliğinden ne oldu? Bir anda geri çekti. Önüme atladı. Bak benim bir suçum yok onda. Ha bak ama ha, adam yokmuş. Kaldırıma gidecek halimiz yok ya. Lan daha yeni aldık arabayı ya. Ha bak şu benim suçum işte. Dur bunları da ezmeyeyim yeter artık ya. Aa, bayağı gerçekçi Berat. Sözde gerçek hayat. Ama olabilir yani böyle arada ya. Yani at, oyun yani. At, arada gerçeklikten çıkabiliriz. Şuradan ben bir geçeyim. Oo çok güzel, hepsi peşime takılacak şimdi. İki dakika bekleseydim ne olurdu? Ha. Selam. Otobüse peşimize taktık diyecek mi? O salak nereye gidiyor? Neyse biz devam edelim, Allah sıkıyorlar. Bize sıkmıyorlar ama bizim adamlar başkalardan sıkıyor ama kime sıkıyor ben de bilmiyorum. Allah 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 Allah. Çarpmadan döndüm ya, ne mutlu bana. Bak polise bak, maganda polis. Yeşil mi? Evet yeşil yanıyormuş. Kırmızı yansaydı arkadan gidip çarpacaktım. Lan. Aga be. Bölümün ilk başında, ilk, ilk gerçek hayat videosunda, ilk G T A San Andreas videosunda ben de bisikletle geziyordum. Geziyordum dedim de bu arada eve geldik yani. Ana adam ezmişiz. Dayak herhalde. O nasıl baca gibi, o nasıl sigara lan? O nasıl duman? Adam baca gibi üfledi.
O burada kendilerine iyileşir. Biz devam edelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Yani biraz kısa olmuş olabilir bu video. Hatta bayağı kısa olmuş olabilir. on dakika bile olmamış olabilir. Hiçbir fikrim yok. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.